Selam futbol severler, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle Beşiktaş'ın transferi Rafa Silva'yı konuşuyor olacağız. Rafa Silva Beşiktaş için hayırlı olsun diyeceğiz. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Rafa Silva Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beşiktaş'ın 3. kaliteli transferi gerçekleştirilmiş oldu. İlk transferimiz takımımızın iç transferiyle gerçekleşmiş oldu. Geçen sene takımımızda bulunan yerli statüsünde oynayan Salih Uçan'la sözleşmeyi uzatarak başlamış olduk. İkinci transferimiz ise dış transferde oldu. Bizleri heyecanlandıran, bizleri sevindiren Paulista transfer oldu. Üçüncü transferimiz de Rafa Silva oldu. Dış transferlerimizde Paulista'yı Atletico Madrid gibi güçlü bir takımdan alırken Rafa Silva'yı da Portekiz takımının güçlü takımlarından Benfica'dan almış olduk. Paulista defanstaki boşluğumuzu dolduracakken Rafa Silva da golcü özelliğiyle, gol attırma özelliğiyle bizlere katkı sağlayacak. Hem gol atarak hem de gol attırarak, yani hem gol atarak hem de asist yaparak bizlere çok büyük katkısı olacak. Oyun kurma anlamında böyle bir eksikliğimiz vardı. Aslında bizim oyun kurma açısından Hacı Ahmetoviç bizlere bu pozisyonda oynattığımız oyuncuydu. Bu katkıyı bizlere Hacı Ahmetoviç sunuyordu ama Hacı Ahmetoviç sakatlıktan sonra oynayamadı. Bu sakatlığın iyileşirse takıma nasıl zaman döner, nasıl eski performansına ne zaman ulaşır onu bilmediğimiz için Rafa Silva da önemli bir transferdi. Rafa Silva Benfica'dan transfer oldu. Benfica'da liginin en güçlü takımlarından birisi. Portekiz Ligi'nin en güçlü takımlarından birisi. Rafa Silva geçtiğimiz sene 30 maç oynamış, 12 gol attırmış, 14 gol atmış, 3 de sarı kart görmüş. Yani 14 gol atması, 12 gol attırması golcü özelliğinin olduğunu gösterir. Golcü özelliğinin yanında da gol attırma özelliğinin, yani asist özelliğinin olduğunu bizlere gösteriyor. Portekiz'de o kadar çok gol atabiliyorsa ben en azından bu gol sayısına çok yakın bir gol sayısında Türkiye'de ulaşabileceğini, hem gol sayısına hem de asist sayısına geçen sene attığı 14 gol 12 asiste çok yakın bir sayıda gol ve asist sayısına ulaşacağını düşünüyorum. Evet, Rafa Silva Galatasaraylıların çok istediği, bize gelir mi, bize gelirse neler bize sağlayabilir diye düşündüğü, gelmesini çok istediği, heyecanla beklediği bir transferken biz de Galatasaray'a çalım atarak, transfer çalımı atarak Rafa Silva'yı Beşiktaş'a transfer ettik. Geçen sene Galatasaray bizlere aynı transfer çalımını Halil Dervişoğlu'nda göstermişlerdi. Halil Dervişoğlu'nu biz geçen sene Beşiktaş'a transfer olacağı haberini öğrendikten sonra sevinmiştik. Çünkü yerli statüsünde milli takımda da zaman zaman oynamış, kendini göstermiş bir oyuncuyu alacağımızı düşünüyorduk. Ama Halil Dervişoğlu'nu biz İstanbul'a getirtmemize rağmen Galatasaray transfer edip renklerine bağlamıştı. Biz transfer edememiş, Bize transfer çalımı yapmışlardı ve bizleri üzmüşlerdi. Ve Galatasaraylılar Halil Dervişoğlu'nu Beşiktaş'tan aldığı için çok alay etmişler, dalga geçmişlerdi. Ama bu sene Beşiktaş Galatasaray'ın öcünü almış oldu. Galatasaray'ın çok istediği, renklerini bağlamak için çok uğraştı, transfer etmek için çok uğraştı, takımında görmeyi çok istediği Rafa Silva'yı renklerine bağlamış oldu. Rafa Silva Beşiktaş'a inşallah çok şeyler katacak bir oyuncu. İnşallah büyük katkı verecek bir oyuncu. Tabii ki sadece işler Rafa Silva ve Paulista transferinin alınmasıyla bitmiyor. Şimdi sıra Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de geçen sene bizlere Tadic transferinde bir çalım atmıştı. İnşallah biz de bu sene Fenerbahçe'nin çok istediği bir oyuncuyu onların elinden alarak onlara inşallah çalım atacağız. Geçen sene Beşiktaş Fenerbahçe Tadic transferinde çalım yemişti. İnşallah biz de Fenerbahçe Talisca transferinde çalım atacağız arkadaşlar. Fenerbahçe Talisca'yı istiyor. Biz de Talisca'yı istiyoruz. İnşallah Talisca'yı Fener değil de biz alırsak Fenerbahçe'ye de çalım atarak Fenerbahçe'den de öcümüzü almış olacağız. Şimdi Hummels transferi de gündemimizde. Hummels inşallah Beşiktaş'a gelecek arkadaşlar. Şu anda boşta olan oyuncu. Şu kafada soru işareti oluşturdu Beşiktaş taraftarında. Biz Rafa Silva'yı alarak Hummels transferini harcayacağımız parayı Rafa Silva'ya mı harcadık diye düşünülüyor. Burada Hummels şu anda boşta oyuncu olmasından dolayı, bonservis bedeli ödenmeyecek olmasından dolayı gerçekleşme ihtimali yüksek transferlerimizden biri. Hummels ile ilgili girişimlerimiz devam ediyor. İnşallah bir sonraki transferimizde, inşallah bir sonraki transfer haberimde de, inşallah bir sonraki transfer haberi videomda da Hummels'in Beşiktaş'a geldiğini konuşuruz. Yukarıdan sağdan veya soldan çıkacak olan kartlardan Paulista transfer videomu izlerseniz orada Hummels ile ilgili de görüş ve düşüncelerimi dile getirmiştim. Bize neler sunabileceğini, bize neler katabileceğini o videoda da anlatmıştım sizlere. Beşiktaş şu anda çok iyi gidiyor. Hiçbir Galatasaraylı'nın veya hiçbir Fenerbahçeli'nin çok kale almadığı Beşiktaş, hani şampiyonluk konusunda çok kale almadığı, yani Fenerler kendilerine bu sene yine Galatasaray'la rakip olup şampiyonluk mücadelesi vereceğini, Galatasaraylılar ise kendilerine Fenerbahçe'yle bu sene rakip olup şampiyonluk mücadelesi vereceğini düşünürken Beşiktaş şu ana kadar yaptığı 3 transferle bakın biz de şampiyonluk mücadelesi içerisine gireceğiz diyebiliyor. Evet, Beşiktaş'ta Van Bronckhorst gelmesinden sonra kaliteli transferler gerçekleşmeye başladı. Dış transferde Paulista ve Rafa Silva ile birlikte kaliteli oyuncular aldık. Hummels'in ismi de Talisca'nın ismi de Beşiktaş'ta geçiyor. İnşallah bu iki transferi de yaparak kadromuzu güçlendireceğiz.
Bu iki transferin arkasından da inşallah takımımızdan gitmek isteyen oyuncuları da gönderebileceğiz. Onana'ya gelen teklifler olduğunu, Onur Bulut'a gelen teklifler olduğunu biliyoruz. Onana'yı Fransa'da talipleri olduğunu biliyoruz ve Onana inşallah Fransa'dan herhangi bir takıma giderek bizden gitmiş olur. Bir kötü oyuncuyu elimizden çıkartmış oluruz. Onur Bulut'a da Süper Lig'e çıkan yeni takımlardan teklifler geliyor. İnşallah Onur Bulut için de o gelen tekliflerde anlaşırız. Onur Bulut'u da elimizdeki bir kötü oyuncu olan Onur Bulut'u da takımımızdan göndermiş oluruz. Yani iki tane kötü oynayan Onur Bulut ve Onana gibi iki oyuncumuzu göndermiş oluruz. Birini Süper Lig'den çıkan yeni takıma, birini de Fransa takımlarından birine yollamış oluruz. Beşiktaş taraftarı kaleci istiyor ama ben kaleci istemiyorum. Ben Beşiktaş'tan memnunum. Ben Beşiktaş'ta Mert Günok'tan memnunum. Sadece Mert Günok'un yedeğine Mert Günok kadar etkili olabilecek bir kaleci alınmasından yanayım. İnşallah Rafa Silva ile birlikte takımımız daha da şahlanacak. Şu anda Paulista ve Rafa Silva ile birlikte kaliteli iki tane transfer yapmış olduk. İnşallah yapacağımız diğer transferlerle birlikte belki de sezonu 3 kupayla kapatabiliriz. 3 kupa birden alabiliriz sezon bittiğinde. Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa. İnşallah bu 3 kupayı alarak sürpriz yaparak sezonu kapatırız diye düşünüyorum. Rafa Silva oyunu dağıtacak, pas alışverişini yapabilecek, gollerini atabilecek, gollerini attırabilecek kaliteli bir oyuncu transferi yaptığımızı düşünüyorum. Ben keşke Rafa Silva'yı almasaydık diyecek bir Beşiktaş taraftarı olacağını da düşünmüyorum. Bütün Beşiktaş taraftarının Rafa Silva transferinden memnun olabileceğini, hatta memnun olduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da kaliteli transferlerle takımımız daha da güçlenecek diyorum arkadaşlar. Bundan sonra gözümüz Hummels ve Talisca transferlerine çevrildi. İnşallah Paulista ve Rafa Silva transferleri gibi Hummels ve Talisca transferlerini gerçekleştirerek takımımızın çok daha güçlü bir takım olmasını sağlamış oluruz. Bunların yanında inşallah gidecek oyuncuların da gittiği haberlerini sizlere video olarak çekerim. Rafa Silva'dan memnunum. Yıldız bir oyuncu daha geldi. Paulista isim yapmış bir oyuncu. Kendisini Valencia'da kanıtlamış, ispatlamış. Atletico Madrid'e gitmiş. Oradan da Beşiktaş'a gelmiş bir oyuncu. Rafa Silva yıllardır Portekiz Ligi'nde Benfica'da oynayan, geçen seneyi de 30 maçta çıkartmış. 30 maç gerçekten kendisi için çok büyük bir rakam. Gerçekten çok iyi bir rakam. 30 maçta oynayabilmesi. 30 maçta 14 gol, 12 asist oynayıp sadece 3 tane sarı kart görmesi de kendisinin ne kadar teknik kapasiteli, ne kadar gol atmaya yatkın, ne kadar gol attırmaya yatkın bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Takımımızda inşallah Rafa Silva'nın yanına, Rafa Silva'nın oyun anlayışını karşılayabilecek kaliteli oyuncular takımımıza katılır. İnşallah Hacı Ahmetoviç de inşallah en kısa zamanda kendini bulur. Eski Hacı Ahmetoviç ile birlikte Rafa Silva ikisi yan yana oyunu kurma açısından bize çok büyük katkı sağlayacaklardır. Evet arkadaşlar, benim Rafa Silva ile ilgili düşüncelerim bunlar. Şunu da söyleyelim. Ne oldu Galatasaray? Rafa Silva transferini rafa mı kaldırdınız? Evet, bizimle uğraşmayın. Elinizden istediğiniz kaliteli bir oyuncuyu alırız. Yaptığı çalım nasıl olurmuş size bu şekilde göstermiş oluruz. Halil Dervişoğlu çalımını attığınız için bizimle alay ettiniz. Bakın Rafa Silva'yı elinizden böyle çeker alırız arkadaşlar. Fenerbahçe hiç beklemediğim bir anda senin de elinden çok istediğin bir oyuncuyu alarak sana da böyle bir çalım atarız inşallah. Galatasaray Rafa Silva'yı çok istiyordu. Beşiktaş'ın Rafa Silva'yı istediğiyle ilgili hiçbir haber yoktu. Rafa Silva'yı Beşiktaş istiyor diye haberler dönmüyorken birden ters köşe bize yaptılar. Keşke Beşiktaş bize hep böyle Rafa Silva gibi ters köşe transferlerini gerçekleştirse de bizler de mutlu olsak diyorum. İnşallah takımına katkı sağlayacak, takımımızın şampiyonluğunda önemli bir pay sahibi, önemli bir katkı sahibi olmuş olacak. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.